Sayısal Gece ekibi. Sayısal Gece ekibi. Abi niye bıraktınız beni ya? Arabanın peşinden koşuyorum iki saattir. Karamürsel'in en yüksek tepesi. Aşıklar Tepesi'ndeyiz. Ve dört Temmuz, yani bu ayın dördünde seksen yedinci kurtuluşunu kutluyorduk Karamürsel'in. Siz geldiniz. Hadi gezelim. Sevgili Sayısal Gece izleyenleri, şimdi de Karamürsel Alp Ant Meydanı'ndayız. Şu gördüğünüz efendim kadırga, ilk yapılan kadırganın bir benzeri ve meydana duruyor. Bu kadırganın efendim bir özelliği de hemen Karamürsel Alp Bey'in temsili mezarının hemen yanında bulunması. Bakın orada ne yazıyor? Büyük kahraman ve ilk Türk denizcisi Karamürsel. Efendim birazdan antını da göreceksiniz. Karamürsel gerçekten tarihe geçmesi gereken, hepimizin çok iyi bilmesi gereken muhteşem bir kahraman. Kendisi ilk Türk denizcisi ve tüm denizcilerin kaptanı deryası. Karamürsel kahramanlıklarıyla, korkusuz kararlarıyla aslında Mürsel olan isminin başına Kara Mürsel almış, adını almış ve Karamürsel'i bugün Sayısal Gece'ye sunduğumuz bu güzel ilçede adını vermiş olarak görüyoruz ki bence çok da hak etmiş. Ben sizi nereden tanıyorum? Yıllardır buradayım ya. Şu kadardım su içiyordum buradan, bak bu kadardım. Hadi dön.
Sensin benim canım tatlı sevgilim. Sensin benim canım tatlı sevgilim. Sen gönlümde açan feslikanı çiçeğim. Sen gönlümde.
Beni mi çekiyorsun? Evet. Ha, ben de bir yere bakıyorsun sandım. <laughs> Efendim e, Karamürsel'e gelip de Karamürsel sepetiyle ilgili bir şey konuşmazsak, bir şey göstermezsek döverler bizi. Ufak tefek gördüğünde Karamürsel sepeti mi sandın? Bakalım bu cümle nereden çıkmış, nasıl çıkmış? İşte bir Karamürsel sepetinin e, yapılışı şu an tesadüf değil. on dakikadır bu ortamı hazırlıyoruz ve <laughs> ustacımızın hemen yanına geçiyoruz. Ustacığım kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Muharrem Uzun.
Ufak tefek gördüğünde Karamürsel sepeti mi sandın? Niye diyoruz biz?
Şimdi e, bu eskiden Buradan av köşküne e, düzen götürmüş. Mesela meyve götürüyormuş herkes. Bu arkadaşlardan buralardan dedelerimizden biri alıp götürmüşler padişaha.
Sultan Abdülaziz'e.
Götürmüşler. Tabii döküyorlar. Adam görüyor ki görünce ya diyor getire getire diyor bana diyor bunu mu getirdin diyor. Yani az görüyor sepette. Bir tepsiye bir dolduruyorlar. Tabii tepsi almıyor. Ya diyor. Ufak tefek gördüm de diyor Karamürsel sepetini zannettim diyor. Yani ufak görmüşler.
He, çok güzel.
Oradan öyle kalmış.
Peki şimdi bir ters bir düz mü yapıyoruz Zeki Müren kirpiği gibi, ne yapıyoruz? Karamürsel sepetinin bir özelliğini öğrenmiş olduk. Efendim nasıl e, dünyada iceberg diye, buzdağı diye bir tabir var. Buzdağının tepesini görüp aşağısı falan filan işte hatırlıyorsunuz. Karamürsel sepette benzer bir ünvanı var bu topraklarda. Kolay gelsin ustacığım.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Bir alttan bir üstüne unutma.
Evet.
Sevgili izleyicilerimiz, Karamürsel aynı zamanda gerçek bir pehlivanlar diyarı. Çünkü Aydın Demir gibi, Gazanfer Bilge gibi, Ahmet Taşçı gibi şampiyonlar, baş pehlivanlar bu topraklardan çıktılar. Biz de bu güzel anıtın önünde Karamürsel sokaklarında yaptığımız sohbetimizi bitirip sözü stüdyoya sunucularımıza bırakacağız. Efendim biliyorsunuz güzel, kulağa çok hoş gelen güzel bir e, dört satır vardır bu meydanlardan. Hey hey hey, bu meydan er meydanı. Altta kaldım diye erinme, üste çıktım diye gerinme. Bu meydan er meydanı, yenilmek de var yenmek de.